Merhaba sevgili öğrenciler. Bugün ikinci dersimizi anlatacağız. Sayfa 42'den modeller yardımıyla kesir kadarı verilen bir bütünü bulma konusunu işleyeceğiz. Sayfa 42'de bu konunun anlatımı bulunmaktadır. Size gönderdiğim fotoğrafta önce konu akışını okuyup anlamaya çalışırsanız videoyu seyrettiğiniz zaman daha kolay anlayacaksınız. Örnek problemimizde Burçin bir yolun 5/12'sini yürümüştür. Burçin 40 metre yürüdüğüne göre yolun tamamının kaç metre olduğunu bulalım diye bir sorumuz var. Önce yolu temsil eden modelimizi çiziyoruz. Paydamız bize yolun 12 eş parçaya bölündüğünü gösteriyor. Bunu bu şekilde yaparak da 12'ye bölme şansım var. Bu benim tercih edeceğim birçok modelle olabilen bir bölme şeklidir. Böyle yaptığım zaman 6 eş parça buradan, 6 eş parça da buradan 12 eş parça sağlamış oluyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 eş parça. Bu yolun tamamını temsil ediyor. Ancak dünkü konumuzdan farklı olarak yolun tamamı 40 metre değil, 5/12'sini yürümüştür. Burçin 40 metre yürümüştür dediğine göre demek ki 5 parçamız 1, 2, 3, 4 ve 5. Bu 5 parçamız 40 metreyi temsil etmektedir. 5 parça eşittir 40 metre. Yine bir parçayı bulmadan işlem yapamayacağım için 40 metreyi öncelikle 5'e bölüyorum. Dün yaptığım gibi kaç kere 5 40 eder? 8 kere 5 40. Demek ki 40 bölü 5 de 8 eder. Her bir parçacık demek ki 8 metreyi temsil ediyor. Bana sorumda diyor ki yolun tamamının kaç metre olduğunu bulalım. Kalanı da sorabilirdi. Tamamını sormuş. Tamamı 12 parça Çarpı her parçada 8 metre 96 metre yolun tamamı. Demek ki önce bir parçayı buluyorum. Bir parçayı bulmak için 40 metrenin 5 parçadan olduğundan dolayı 40'ın 5'e bölümünü 8 metre olarak bulup tamamı olan 12 parçayla çarpıp yolun tamamını buluyorum. Sayfa 43'e geçmezden önce bir örneğimiz daha var. Sıla cebindeki paranın 3/8'ini harcamıştır. Sıla'nın cebinde 30 TL kaldığına göre başlangıçta cebinde kaç TL vardı? Sıla'nın parasını temsil eden şekli çizdim. 8 eş parçadan oluşuyormuş şeklim. 8 eş parçayı bu şekilde model üzerinde çiziyorum. Bu çizdiğim model kişinin kendisine nasıl kolay gelirse o şekilde oluşturabileceği bir modeldir. Yeter ki parçalar eş olsun. Cebindeki paranın 8'de 3'ünü harcamış. Cebinde 30 TL kalmış. Demek ki Sıla 1, 2, 3 parçayı harcamış. Geriye kalanlar da Sıla'nın cebindekiler. Cebinde 30 TL kaldı. Eşittir 1, 2, 3, 4, 5 eşit parça. 5 eşit parça 30 TL ettiğine göre 30 TL'yi ben 5 eş parçaya böldüğüm zaman 30 bölü 5 6. 6 kere 5 30. Demek ki benim her parçacığımın içerisinde 6 TL bulunmaktadır. 6 TL, 6 TL, 6 TL.
Kaç tane 6 TL'm var? 5 tane 6 TL'm var. Peki paranın başlangıçta kaç para olduğunu soruyor. Yani tamamını. Şeklin tamamı kaç parçadan oluşur? 8 parçadan oluşuyor. Tamamı 8 eş parça çarpı 6 TL. Sıla'nın cebinde başlangıçta 48 TL vardı. Sayfa 43'e geçersem, sayfa 43'te ikinci sorumu da ben size anlatarak çözeyim. Ali bir kutudaki cevizlerin 4/7'sini yemiştir. Bu çizdiğim şekil kutuyu temsil etsin. Ali 12 ceviz yediğine göre başlangıçta kutuda kaç ceviz vardı? Önce bakalım, paydamız 7. Demek ki 7 eş parçaya bölüyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Dediğim gibi size önceden sırayla gittiğim zaman sonuncu çoğunlukla büyük kalıyor. Tam uyuşmuyor. Bu yüzden dün ve bugün yaptığım diğer şekillerde önce ortadan bölerdim. Cevizlerin 4/7'sini yemiştir. Bunu, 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 bunu. Bu 4 parçayı yemiştir. 12 ceviz yediğine göre. Demek ki bu 4 parça 12 ceviz ettiğine göre 12'yi 4'e böldüğüm zaman 3 ceviz eder. Her parçanın içerisine 3 ceviz sığdırıyorum. Bütün parçalar 3 cevizden oluştuğuna göre başlangıçta kutuda kaç ceviz vardı? Yani tamamını sormakla aynı anlama gelen bir cümle. Başlangıçta kutuda kaç ceviz vardı? Toplam parça sayısı 7. Her bir parçanın, her bir payın 3 cevizden oluştuğunu öğrendim. 7 çarpı 3 ceviz, 21 ceviz başlangıçta kutuda olan ceviz sayısı.
Sayfa 43'te 8. soruya kadar ödev olarak kutuların içine kesrin modelini çizilecek şekilde işlem yapmayın kutuların içerisine. Benim yaptığım gibi şekiller çizerek bu 8 soruyu tamamlayın. Sayfa 44 ve 45'te ödevdir. Bölüm değerlendirme testi konunun genel tekrar videosundan sonra ödev olarak verilecektir. Bu videoyu bekleyin. Bölüm değerlendirme testini ondan sonra yapın. Bugünkü dersimiz bu kadar. Sevgili öğrenciler, hoşça kalın.